Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın sevilen oyuncularından yepyeni set görüntüleri paylaşmaya devam ediyoruz. Dizinin çekimleri tüm hızıyla devam ederken setten de yepyeni kareler gelmeye devam ediyor. İşte arkadaşlar, Afra Saraçoğlu'nun bugünkü Instagram paylaşımını ve karavandan yaptığı yeni paylaşımı takdim ediyoruz. Eğer bu tarz paylaşımlardan memnunsanız ve devamlı olarak görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.